Galata Kulesi'ndeki o görüntüler içerisinde bir subliminal mesaj mı var? O mesajda Sarı Kırmızıların Mertens'in yerine kadrosuna dahil etmek istediği isim Bernardo Silva'nın bir görüntüsü mü veriliyor?
Bak bak burada dursun burada. Dursun burada.
Bu konu üzerine konuşuyorduk. Çok mesaj geldi. Hakikaten reklam arasında da Okan Koç Bernardo Silva olduğunu savunuyor. Zeki abi incelemelerini sürdürüyor. Zeki abi VAR odasında olsaydın kararın ne olurdu?
Yalnız burada hani
Ya şu arkaya verebiliyorlar ama arkada Zeki abiye net bir şekilde göstereyim istiyorsan.
açık tabii açık seçik.
İkisi
Ha bak işte.
Evet.
şimdi bakın.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz İsmail Tan editörümüz. Hemen hızlı aksiyon aldı Mert Erkuş kurgu ekibinden.
İşte burası.
O da sağ olsun. Bu sorumuza yanıt bulmamız için hızlı davrandılar.
Abi saçlara bak.
Bu mu?
Gözler, ağız yapısı, burun, yani çenesindeki sakallar filan abi resmen bu ya.
Evet.
Resmen yani burada mesajı veriyorlar baba.
Tabii.
Resmen diyorlar yani Bernardo Silva ile görüşüyoruz diyorlar.
Evet.
Bunu net bir şekilde gösteriyor.
Tabii.
Yani neyi tartışıyoruz burada?
Görüşüyorlar zaten de.
Hemfikir misiniz Bernardo Silva olduğuna?
Bernardo Silva zaten görüşüyor, uzun süredir görüşüyorlar.
Evet.
Burada da şu çıkıyor.
Hayır burada da mesajı veriyor.
Görüşmenin de ötesinde ikinci bombamız da Sané'den sonra bir saniye Osimhen zaten
Bu iş bitme noktasına yakın artık diyor.
Yakında patlayabilir.
Galatasaraylı bir oyuncu gibi düşünülüyor. İkinci bombamız da Bernardo Silva olacak diye mesaj veriyorlar ki Bernardo Silva'yı da ben önümüzdeki hafta yani 3-5 gün içinde Galatasaray'ın açıklayacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın ikinci bombası Bernardo Silva olacak. Öyle görünüyor. Yani ne İlkay, ne Hakan Çalhanoğlu, Osimhen olmazsa Jonathan David, Osimhen olacak benim görüşüme göre. Yani benim yani aldığım bilgi, edindiğim izlenim, Okan Hoca'nın bu konudaki hiç tedirgin olmayışı ki Okan Hoca zaten mesajları verdi biliyorsun. Vedalaşmadı dedi, kalacağına inanıyoruz dedi. Çünkü ben Başkan Dursun Özbek'ten de aldığım şey, izlenim, yani en iyi teklifi yapılmış. Kalması için her türlü konfor sağlanmış. Ücret konforu zaten diğer konularda taraftar camia her konuda çok mutlu. Osimhen kalacak ama burada ikinci bomba Bernardo Silva olacak. Ve çok büyük transfer ve Beşiktaş'ta Rafa Silva etkisini Galatasaray'da da Bernardo Silva ile göreceğiz. Aynı etkiyi göreceğiz yani öyle bir oyuncu.
Benzer performans yakalar mı?
Portekizliler yakalarlar.
Bernardo'nun avantajı ne? Önde Osimhen Icardi, sağda şimdi Yunus, solunda Sane, arkanda Torreira, Lemina.
Tabii bir de o var. Doğru. Doğru.
<laughs> Kusura bakma oraya seni bile koysam çivanelere ulaşırsın.
Tabii.
Sadece pas atmayı bil. Yani bu oyuncu muhteşem dikin oynuyor. Hep söylüyorum ben. Benim bak bir o üçüncü bölgede bir futbolcu transfer edeceksen kardeşim rakibin üstüne üstüne gidiyorsa o oyuncu kardeşim sorumluluk alan iyi oyuncudur.
Evet.
Bu özelliklere sahip.
Ya şimdi Bernardo da gelecekse ki buradaki o subliminal mesaj söyledim, siz bana inanmadınız ama şimdi yavaş yavaş böyle kafalarınıza galiba empoze etmeye çalışıyorum. Yani ettim de diye düşünüyorum.
Tabii.
Resmen burada o mesajı vermişler. Yani ya anlaştılar ya alacağız diyorlar. Bak net bir şekilde söylüyorum. Ya anlaştılar ya alacağız diyorlar. Olmama olasılığı belki Osimhen olmazsa ekonomik anlamda belki sıkıntı yaşayabiliriz gibilerinden olmaz gibi düşünüyorum. Ama yani Osimhen olmazsa büyük ihtimal Bernardo Silva gelir Galatasaray'a.
Osimhen'le birlikte mi gelir, ayrı bir transfer mi olur? Bütçe olarak söylüyorum. Osimhen kalırsa mesela.
Osimhen'in kalması durumunda Bernardo Silva transferini yapacaklar. Çünkü Şampiyonlar Ligi için işte Mertens'in gittiği ortamda az önce Sara konusunda Şampiyonlar Ligi'nde özellikle katılıyorum.
Tabii.
Arka çok sağlam. İşte Lemina, Torreira ama önde yaratıcı. İşte Hakan Çalhanoğlu'na bakıyorsun daha maliyetli duruyor. Ama Hakan Çalhanoğlu mu Bernardo Silva mı dersen bana ben Bernardo Silva derim skor üretme konusunda.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Oyun savunma tarafını Hakan Çalhanoğlu daha iyi oynar ama Okan daha iyi bilir.
Doğru.
Tabii ki Bernardo Silva deriz.
Evet. Farklı profildeler ya.
Ama şeye gelirsek de Osimhen yani kaldığı anda Jonathan David Fenerbahçe'ye doğru da yaklaşır. Galatasaray gündeminden çıkarır. Çünkü orada Icardi de var. Fenerbahçe'nin de istediği bir oyuncu Jonathan David. Jonathan David Fenerbahçe'ye yaklaşır.
Ya bir de Koray ne biliyor musun? Bu köprünün altından çok sular akar. Biz de transfer dönemlerini çok yaşadık yani.
Tabii.
Şimdi hocaların alternatifleri, yöneticilerin alternatifi, scout ekibin alternatifleri, seçenekleri hepsi böyle bir liste halinde ortaya masaya koyulur. O masada değerlendirilir. Şimdi Bernardo yoksa X1 olabilir. X1 olmazsa Ahmet olur mesela, anladın mı? Bir sürü isimler dolaşıyordur ama önemli olan buradaki hedef, profiller.
Tabii.
Yani hedefteki profil, yani hangi seviye, çıta nerede? Şimdi Bernardo Silva ise yani çok farklı düşünceler, <laughs> stratejiler var yani. Bak Bernardo Silva çok iyi bir oyuncu. Yani işte yıllardır oynamış, skor üreten, az önce söylediğim gibi gol atan, attıran adam. Yani çevresindeki oyuncuları da oynatıyor. Yani çıta nerede? Bernardo Silva profilinde ayarında oyunculara yöneliyoruz. Ki burada bak net söylüyorum, bir daha söylüyorum ha. Yani siz tabii ki de kaçırmış olabilirsiniz. Bu normal yani, herkes farklı gözle bakabiliyor. Ama ben gündüz de gördüm, bugün de gördüm mesela az önce televizyonda. Resmen yani orada Bernardo Silva'yı almışlar abi.
Doğru.
Sané'nin yüzüne, yan tarafına, yanağına koymuşlar. Oradan mesajı vermiş camiasına Galatasaray Kulübü.
Röntgenini çekmişler ya resmen.
Şimdi şey mesajları da geliyor.
Resmen Galatasaray.
Onu tekrar rica edebilir miyiz?
Resmen bak Galatasaray bak abi
Orada sakallı gibi duruyor ama o Leroy Sané'nin görüntüsü üst üste binince O şekilde diyenler de var. Yani kaş.
Yok, o gölge o grem. Grem deriz biz ona. Gölge yani. Gölgesi.
Evet.
Fotoğrafın gölgesi biraz röntgenimsi hale getirmişler.
Yoksa Sané'nin oradaki kaşı sakal algısı mı oluşturuyor bizde?
Tam belli olmasın diye.
Yo bak burnunda geliyor sakallar abi.
Aynı. Yok.
Bıyıklarını görmüyor musun?
Sakal değil. Kaş, kaş o. Kaşı geliyor dediğin gibi.
Tabii kaşı gel ama bak şimdi.
Kaşı sakal varmış imajı mı çiziyor?
Ya durdursana. Bir durdursa tamam bir durdursun.
Leroy Sané mi?
Bir durdursun abi.
Kaşı o.
Yakıcı. Bir durdursun. Bak ben bir şey göstereyim. Bir de
İlk kaş daha gelmeden ilk karede durdurabiliyor muyuz?
abi zaten bak çenesindeki bak şu bak çenesindeki görüyor musun sakalları?
Bıyık ve çene bölgesinde sakal olduğunu düşünüyorsun.
Tabii bıyık bak ha burada şimdi kaş nerede, sakal bıyık nerede?
Evet.
Baksana abi kaş yanağında. Sakal bıyık tam olduğu yerde yani. Yani o kaşı sakal bıyık görüntüsü vermiyor orada Bernardo.
Bernardo Silva'nın deminki gol sevincini bir daha getirebilir miyiz ekrana?
Yanına koysunlar abi bunu.
İkili fotoğraf vardı ya.
Heh, tamam.
Evet.
Bu muhtemelen şu fotoğraf değil de bu çenesindeki sakal bıraktığı bir karizma bir fotoğrafını almışlar. Bu fotoğraf olmayabilir o fotoğraf. Başka bir sevinç olabilir.
Fotoğrafta bayağı sakallı çünkü o silüet kuledeki çok öyle değil gibi sanki.
Tabii o olmayabilir.
Ya tamam da abi orada adamın gölgesini vermişler yani.
Sakalsız haline denk getirmişlerdir.
O kadar da belli olmama olasılığı zaten oluyor yani.
Olabilir. Röntgen. Tabii.
Onu o kadar da belli etmemeleri lazım.
Röntgen ışınları gibi hani böyle yapılır.
Yani zaten direkt resmini koysalar aldık demeleri lazım. <laughs> Yani sen de Koray <laughs> yapma gözünü seveyim resmen Bernardo Silva'ya. Allah aşkına daha neyi tartışıyoruz? Dinleyin şu kardeşinizi.
Aynen aynen. Katılıyorum sana.
Net bir şekilde söylüyorum size.
Katılıyorum.
Ya dinleyin şu kardeşinizi ya.
Evet. Şeyi de söyleyelim bu arada.
Bak net bir kardeşim ben küçükken annem bana hep çocukken dışarı çıktığım zaman elime bir havuç verirdi. O yüzden gözlerim iyice avlıyor benim. Vallahi tabii.
Radar gibisin.
Maşallahım var.
Maşallah.
Hep küçükken elime havuç verdi. Sokağa çıkarken orada top oynadığım dönemleri
Çok iyi.
Şöyle limon sıkar mıydın üstüne?
anlatırım. O zamanlar abi bilmezdik limonu. Şimdi limonla böyle bir zeytinyağı, tuz, muz güzel gidiyor.
Evet. Evet.